EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Ben Serkan. Aracımız Fiat Egea 2022 model. 1.4 atmosferik motor, 95 beygirlik bir araç. Aracımıza yazılım yaptık. Biliyorsunuz 95 beygir bu araçlar için çok az kalıyor, çok düşük kalıyor. Aynı keza torku da öyle, aşağı yukarı 130 diyebiliyorum. 130 Nm torka sahip. Aracımız bize geldi. Çekiş problemiyle alakalı yazılımı yaptık. Aracımız şimdi 95 beygirden beygir olarak çok, çok net söylemek istemiyorum. 110 beygir gibi diyelim. 110 beygir gibi bir güç üretecek. Kalkışlar, ara hızlanmalar, klimalı kullanımlardaki kararsızlıklar, yüklü ya da rampadaki kullanımlar ciddi anlamda değişecek. Misafirimiz burada. Şimdi çekimden sonra hemen teste çıkacağız. Testteki görüntülerimizi de sizinle paylaşacağız. Misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Eğer siz de 1.4 Egea 95 beygir atmosferik motor, benzinli, LPG'li de olabilir, fark etmiyor. Kullanıcısıysanız lütfen bizimle irtibata geçin. Aracınızı çekiş problemlerinden kurtaralım. Size yepyeni bir tabiri caizse Egea hediye edelim. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.